Davetçi bir adam diyor ki, bu bir caminin imamı aynı zamanda. Ben diyor böyle camide imamlık yapıyorum, ders veriyorum. Hep diyor bakıyorum bir tane adam geliyor orada oturuyor böyle hüngür hüngür ağlıyor ama çok dikkat çekici bir şekilde bir derdi var, bir sıkıntısı var, adam ağlıyor. Ben de diyor dedim ki ben gideyim bununla bir konuşayım. Bunun derdi nedir acaba? Bir türlü Allah nasip etmedi diyor. Engeller girdi araya. Bir gün diyor kendisi geldi bana. Dedi ki ben 10 dakikanız varsa sizinle konuşmak istiyorum. Diyor ben de dedim ki vallahi ben de zaten seninle konuşmak istiyorum. Fakat bir türlü Allah nasip etmedi. Nedir senin derdin? Demiş ki adam ben minibüs şoförüyüm. Normalde benim mesleğim minibüs şoförlüğüdür. İşimiz çok güzeldi. Çok da güzel para kazanıyorduk. Fakat bir gün akrabalarım gelip bana dediler ki bankalar kredi veriyorlar. Sen zaten fazla fazla kazanıyorsun. Bankalardan kredi al. Ondan sonra o aldığın krediyle de birkaç tane daha minibüs al. Onları da çalıştır. Allah azze ve celle bu verdiğinin kat kat fazlasını sana, kat kat fazlasını sana versin. Başta diyor dedim ya faiz haramdır. Nasıl bir Müslüman faizle minibüs alır? Sonra para tatlı geldi, dünya tatlı geldi. İnsanların baskısı da galebe çaldı. Gittim diyor, kredi çektim ve 3-4 tane daha minibüs aldım. Minibüs üstüne minibüs, minibüs üstüne minibüs. Artık paranın haddi hesabı yok kazanılan paranın. Adam vergiden kurtulmak için devlet bir gün olur mallarıma el koyar düşüncesiyle başlamış belli bir yerden sonra mallarını şu kız kardeşinin üzerine bir kısmını yapmış. Bu kız kardeşine bir kısmını, eniştesine bir kısmını, hanımına bir kısmını, çocuklarına bir kısmını. Yeni gelenleri böyle hep başkalarının üzerine yapıyor adam. Bir gün adam diyor mu demiş ki kendisi anlatıyor adamın bunu. Kendi kendime düşündüm. Şimdi faiz almış, vicdanı da sızlıyor. Bir gün kendi kendime düşündüm. Dedim ki eğer o ayet doğru olsaydı, faiz yiyenler Allah'a ve Resulüne harp ilan etsin ayeti var ya. Ben bu kadar faiz yedim, hani Allah bana harp falan ilan etmedi demiş. Yani adam vicdanını rahatlatmak için Allah'ın azabını, Allah'ın ukubetini inkar etmeye başlamış. Yani olsaydı Allah herhalde bana da bir musibet, bir ceza gönderirdi. Bu kadar faiz yedim. O günlerden bir gün başka alakasız bir mesele için doktora gitmiş. Doktor bundan üst üste tahliller isteyince adam bir şey olduğundan şüphelenmiş. Doktora sormuş, demiş hayırdır? Bende bir sıkıntı mı var bu kadar tahlil istiyorsunuz? Kanser bütün vücuduna yayılmış demiş doktor. Yani muhtemelen çok da fazla ömrün de kalmamış ama tedavi olabilirsin demiş. Bu sefer adam başlamış o faiz ile kazandığı bütün malları tek tek satmaya. Yani bir ev, bir ev, bir araba, bir araba. Belli bir noktaya gelince kardeşleri bakmışlar ki üstlerine mal yaptığı insanlar bu bütün malları satacak. Önce birinci kız kardeşi demiş, bu araba senin değil ki demiş, araba bizim, var mı şahidin, delilin arabanın sana ait olduğuna dair? Sonra ikinci kardeş, sonra üçüncü kardeş, sonra dördüncü kardeş. En son hanımına demiş ki bu içinde oturduğumuz evi satmamız lazım, bina daha doğrusu. Tedavi için param kalmadı demiş. Kadın demiş valla bey sen bütün malı yoku sattın. Muhtemelen de öleceksin zaten.
Sen ölürsen geriye en azından bize bir şey kalsın, biz çocuklarla ortada kalmayalım. Evde kadının üzerine evi vermiyorum demiş kadın. Kadın evi terk etmiş. Kocasına bir de nafaka davası açmış, bir de boşanma davası açmış, kocasına gitmiş. Adam şimdi diyor ki bu olayları yaşadıktan sonra, Allah El-Halim ismiyle benim faiz yememin cezasını erteledi fakat ben azgınlaştım. Allah beni affediyor deyip tövbe edip geri dönmek yerine eğer bu ayet doğru olmuş olsaydı şu ana kadar Allah beni 10 defa cezalandırdı dedim. Allah beni öyle bir cezalandırdı ki şu anda ilaç alacak param yok. İnsanlara gidiyorum ilaç almak için yardım istiyorum. Düne kadar iyilik yaptığım insanlar bugün beni tanımıyorlar demiş. İnsan azmamalı. Çünkü Allah bir öfkeye geldi mi hiç kimse Allah'ın öfkesinin karşısında duramaz. Allah'ın öfkesi insanların öfkesine benzemez. Allah'ın kabzasından kurtulmaya güç yetirecek hiç kimse yoktur. Onun için Allah'ı öfkelendirmemek lazım.